Bugün sizinle saç sağlığı alanında ezber bozan bir yeniliği paylaşmak için inanılmaz heyecanlıyım. Hepimiz saç dökülmesi, saç derisi problemleri gibi konuların ne kadar kişisel ve bazen de moral bozucu olabileceğini biliyoruz. Peki ya bu sorunlara çok daha erken ve bilimsel yollarla müdahale edebilseydik? Geleneksel saç ve saç derisi analizleri genellikle zaman alıcı, subjektif ve detaydan yoksun kalabiliyor. Bu durum hem doğru teşhisi geciktiriyor hem de kişiye özel etkili tedavi planları oluşturmayı zorlaştırıyor. İşte tam da bu noktada GrowTech Studio olarak bu köklü soruna teknolojik bir çözüm sunmak için yola çıktık. Yapay zekayı ve en ileri görüntü işleme teknolojilerini kullanarak saç ve saç derisi sağlığını anlama biçimimizi tamamen değiştiriyoruz. Peki GrowTech Studio yazılımımızla neler başarıyoruz? Size özel olarak tasarlanmış bu inovatif platform sayesinde dermatologlar ve saç klinikleri hastalarının saç ve saç derisi durumunu milimetrik hassasiyetle objektif verilere dayalı olarak analiz edebilecekler. Saç yoğunluğu, tel kalınlığı, folikül sağlığı, kepeklenme, kızarıklık gibi tüm detayları gösteren kapsamlı raporlar sayesinde kişiselleştirilmiş ve kanıta dayalı tedavi protokolleri oluşturmaları çok daha kolaylaşacak. Kozmetik şirketleri yeni ürün geliştirme süreçlerini hızlandırabilir, ürünlerinin etkinliğini bilimsel verilerle kanıtlayabilir ve tüketicinin gerçek ihtiyaçlarına yönelik daha isabetli çözümler sunabilir. Bireysel kullanıcılar artık kendi saç sağlıklarını evlerinin konforunda kolayca takip edebilecekler. Potansiyel sorunları erken aşamada tespit edebilir ve bilinçli kararlar alarak saç sağlıklarını proaktif bir şekilde yönetebilirler. Yazılımımız hem zaman tasarrufu sağlıyor hem de insan hatasını minimize ederek analizlerin tutarlılığını ve güvenilirliğini en üst düzeye çıkarıyor. GrowTech Studio olarak bu projeye tüm kalbimizi koyduk. Çünkü inanıyoruz ki teknoloji sadece bir araç değil, yaşam kalitemizi artıran, sağlık alanında çığır açan bir güç. Biz GrowTech Studio ile sadece bir şirket kurmuyor, aynı zamanda saç sağlığı alanında sürdürülebilir, yenilikçi ve bilimsel bir ekosistem inşa ediyoruz. Bu heyecan verici yolculukta bize katılmak, yazılımımızı demo olarak görmek veya potansiyel işbirliklerini keşfetmek isterseniz, lütfen bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Web sitemizi ziyaret ederek daha fazla bilgi alabilir, demo talebinde bulunabilir veya bu gönderinin altına sorularınızı bırakabilirsiniz. Unutmayın, geleceğin saç sağlığı çözümleri GrowTech Studio ile bugünden başlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki güncellememizde görüşmek üzere.